Evet sevgili Formula 1 fanları, gecenin bu saatinde bizleri yalnız bırakmadınız. Biraz gecikmeli de olsa karşınızdayız. 2017 Motorsport.com, Ortombo.com sanal Formula 1 turnuvasının startını verdik. Bugün gördüğünüz gibi hava şartları bizi de etkiledi. Sanal olarak simülasyon anlamında bizi de etkiliyor bu şartlar. Yaklaşık 40 dakikalık bir gecikmeyle ancak karşınızdayız. Bu gecikmeden dolayı kusura bakmayın, gerçekten özür diliyoruz ama sanal turnuva ve teknoloji anlamında bu tür cihazlar devreye girince bu tür problemler yaşamak işten bile değil. Bugün biliyorsunuz Çin Grand Prix'sinde Cuma antrenman turları yapılamadı. Niçin? Bahsettiğimiz şu an karşınızda gördüğünüz Avustralya Grand Prix'sinde olan Hava şartlarından dolayı her iki seans da iptal oldu. Ama tabii biz seansımızı iptal etmedik. Geç de olsa karşınızdayız. Tekrar herkese merhaba diyorum. Yorumlarınızı da okuyacağım. Bu akşam güzel bir yarış bizleri bekliyor. Yeni heyecan, 2017 sezonu sanal turnuvada yeni pilotlarla beraber karşınızdayız. Yeni takımlar, yeni heyecanlar, yeni kurallar da geldi tabii. 2 hafta önce gerçek Formula 1 şampiyonasında Avustralya Grand Prix'yi geride bıraktık. Sebastian Vettel biliyorsunuz yarışı kazandı ve sezonun geri kalanında diğer tüm Formula 1 fanları gibi beni de heyecanlandırdı. Çünkü daha heyecanlı, daha enteresan yarışlar bizleri bekliyor olabilir. Umarım bizim sanal Formula 1 turnuvamızda da aynı şartlar geçerli olur. Evet, yeni pilotlarımızdan bahsedeceğim. Hızlıca yeni turnuvamızdaki kurallarla beraber neler var neler yok. Biraz daha profesyonel yapmaya çalışacağız. 2016 sezonundaki yarısı 2016, yarısı 2017 diyelim. Turnuvamızda bir hazırlık aşamasıydı aslında. Gerçekten çok güzel yarışlar ortaya koydu pilotlarımız. Biz de yayınlarımızda sizlere bunları aktarmaya çalıştık. Ama yeni sezonla beraber, 2017 sezonuyla beraber yeni turnuvamızda çok daha iyi yarışları sizlere izlettireceğimize emin olabilirsiniz. Çünkü elemeler yapıldı. Bu turnuvaya katılacak pilotlar arasında gerçekten iyi yarışabilecek seviyede olan pilot arkadaşlarımızı seçtik özenerek. Eleme seansları da biraz aslında problemli geçti çünkü bazı konularda yönetim olarak karar almakta biraz geciktik. Bu nedenden dolayı Avustralya Grand Prix'sinde 2 hafta gecikmeli yapıyoruz. Bu arada bir ses kontrolü yapalım. Yorumlarınızla bilgi verebilirseniz anlatım ve yarış sesi arasında bir sıkıntı var mı yok mu, ona göre bir ayarlama yapalım diyeceğim. Yorumlarınızı takip ediyorum. YouTube kanalımızda canlı yayınımız devam ediyor. Aynı zamanda Hürriyet.com.tr Facebook sayfasından da bu akşam yayında olacağız. Oradaki arkadaşlara da, bizi izleyen arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Şu an yayının başlayıp başlamadığından emin değilim ama birazdan büyük ihtimalle yayınımız orada da başlayacaktır. Evet, Avustralya'da sıralama seansı biliyorsunuz geçen sezon olduğu gibi 18 dakikalık tek seans üzerinden gerçekleşecek. Yağmur üzerinde başladı. Geçiş lastikleri var pilotlarda, görüyorsunuz. Mavi şeritli Bakalım sezonun ilk pole pozisyonu kime gidecek? Avustralya'da pole pozisyonu önemli. Özellikle sanal turnuvada pilotların birbirlerine olan performansları daha yakın olduğu için araçların hepsi biliyorsunuz aynı seviyede sanal turnuvamızda. Bu nedenle sıralama turlarında elde edilecek pozisyon önemli. Yarışı önde başlayan pilot eğer performansını ve konsantrasyonunu koruyabilirse yarışın sonuna kadar bunu devam ettirebilir ve finish çizgisini ilk sırada görebilir. Evet, yeni gelen arkadaşlar selam veriyor. Size de merhaba arkadaşlar. Umarım güzel bir yarış olur bu gece. Avustralya, gerçek Avustralya Grand Prix'sinden sonra ikinci sanal turnuvada anlamında Avustralya Grand Prix'mizi harika bir sonuçla tamamlarız. Yeni pilotlardan bahsetmiştim. Can Candan'ın aracındayız şu anda. Görüyorsunuz Toro Rosso ile devam ediyor bu sezon. Geçen sezon sezonun ortalarında turnuvamıza dahil olmuştu Can. O günden bugüne yaklaşık 2-3 aylık sürede gerçekten kendini çok geliştirdi. Yaptığı antrenmanlarla beraber bu sezon turnuvaya katılmaya hak kazandı. Bir diğer isim İsmet Şencan, gördüğünüz gibi Williams'ta. O da geçen sezon Red Bull'la güzel işler yaptı sezonun ilk bölümünde. Ancak ikinci bölümde karşımızda, turnuvamızda ayrılmıştı bazı nedenlerden dolayı ama ikinci sezonunda, gerçek profesyonel sezonda, 2017 Formula 1 sezonunda İsmet de elemeleri geçerek Williams koltuğunu kapmayı başardı. Diğer isimlere de bakalım. Gene sezonun yeni isimlerinden biri Burak Pala var şu anda karşımızda. Burak da Ferrari pilotu, Ferrari'nin koltuğunu kaptı elemelerde. Kısaca bilgi vereyim, elemeler nasıl oldu? Aslında ilk Avustralya Grand Prix'sinden önceki hafta elemeleri gerçekleştirdik. İlk yarışa yetişmek anlamında. Ancak bazı kural değişikliklerinden dolayı o elemeler iptal olmak zorunda kaldı. Ardından sonraki hafta tabii ilk Avustralya Grand Prix'sini kaçırdık. İkinci elemeleri gerçekleştirdik yeni kurallarla beraber ve akabinde şu anda pilotlarımız koltuklarını buldular. Hemen yeni pilotlarımızdan ve takımlarından bahsedeceğim size. Bu arada Burak biraz yavaşladı. Arkadan gelen takım arkadaşına yol vermek için hemen Erdem Akyol'a gidelim. Bakalım, Erdem Akyol'u hepiniz tanıyorsunuz. Geçen sezonun en favori isimlerinden birisiydi. Harika yarışlar çıkarttı. Bu sezon McLaren koltuğunda, McLaren'ın gerçek Formula 1 sezonunda gerilerde olduğuna bakmayın. Sanal turnuvamızda tüm araçların birbirine eşit güçte olduklarını bildiriyorum tekrar. Burada pilotların kendi ayarlarıyla pist üzerindeki becerileri öne çıkmalarına neden olacak. Erdem de bu sezonun favori isimlerinden birisi. Evet, yarıda kalmıştı. Bu sezonun takımlarını ve pilotlarını hatırlatacağım size. Mercedes takımında Cem Korkmaz ve Sabri Demir'i izleyeceğiz. McLaren Honda'da Erdem Akyol ve Semih Çelik var. Ferrari takımında Burak Pala ve Mehmet Bayrak. Williams takımında İsmet Şencan ve Sarp Köksal'ı izleyeceğiz bu sezon. Red Bull'da Ahmet Ertürk ve Deniz Öner. Gene Ahmet Ertürk de bu sezonun önemli isimlerinden biri olacak gibi geliyor bana. Toro Rosso takımına bakalım. Can Candan ve Cantekin Güner. Cantekin Güner'i geçen sezon Force India takımından hatırlıyorsunuz.
Renault Sport F1 takımında da pilotlar değişti. Mecit Yılgın ve Seçkin Yüce bu sezon Renault Sport F1'de mücadele edilecekler. Haas F1 takımında Sedat Ünal ve Erdinç Bahar var. Sauber takımında Gökhan Büyükkan, Hakan Kain beraber mücadele edecekler. Force India'da Cengiz Oğuz ve Serdar Dikici ve Grid'in son takımı Manor'da Ümit Güneş ve Yusuf Can'ı izleyeceğiz. Turnuvanın değişen kurallarıyla alakalı da sizi bilgilendirmeye çalışacağım seans boyunca. Bu arada pistteki isimleri de atlamamak istiyorum. Yusuf Can'a bakalım, biraz önce Manor'dan bahsettiğimiz isim bu sezon, geçen sezon o da güzel performanslar göstermişti turnuvada. 2017'de bakalım kendisine nerelerde yer bulabilecek Yusuf Can. Evet, yeni kurallardan bahsedelim. Bu sezon tüm asistler kapalı. Sadece virajlarda yarış çizgisi ve medium traction control yardımlarını açık bıraktık. Sezon boyunca çok daha mücadele anlamında seyir zevki yüksek yarışlar olması adına bunu öngördük. Çünkü tüm yardımlar kapalı şekilde elemelerde yaptığımız deneme yarışlarında gerçekten büyük problemler ortaya çıktığını gördük. Bu nedenle bu iki yardımı medium olarak ve sadece virajlardaki yardım çizgisi açık şekilde turnuvaya devam edeceğiz. Ayrıca bir kuralımız daha var. Biliyorsunuz Temmuz veya Ağustos aylarında F1 2017 Codemasters'ın yeni oyunu gelecek. 2017 sezonuyla paralel olarak gerçek Formula 1 sezonuyla beraber takımlar da değişecek, pilotlar da değişecek. Mesela şu an izlediğiniz Manor takımı 2017 sezonuna katılamadı biliyorsunuz. Bu nedenle takım sayısı 10'a düşecek. Biz de F1 2017 oyununu çıkana kadar şu an halihazırdaki F1 2016 oyunuyla yarışlarımıza devam edeceğiz. 2017 oyununa geçtiğimiz noktada sıralamada, şampiyona sıralamasında en geride bulunan iki pilot turnuvadan elenecek ve biz de 10 takımla beraber 2017 turnuvamıza devam edeceğiz. Her hafta sonu Formula 1 yarışlarının olduğu hafta sonlarından bahsediyorum tabii. Paralel olarak her cuma saat 22.00'da yarışlarımızı izleyeceksiniz. Avustralya Grand Prix'sinde ilk yarışa yetişemedik. Bu nedenle 2 haftalık ertelemenin ardından Motorsport.com ve Ortombo.com Yarış Akademisi'nin düzenlediği sanal turnuvamızın startını bu akşam Avustralya Grand Prix'si ile birlikte vereceğiz. Yaklaşık 40 dakikalık gecikmeyle başladık turnuvamıza. Ufak bazı aksaklıklardan dolayı, bundan dolayı sizden özür diliyoruz. Bu arada Hürriyet.com.tr'deki Facebook sayfasında da canlı yayınımız başladı. Oradaki seyircilerimize de hepsine hoş geldiniz diyoruz. Gecenin bu saatinde bizlerle birlikte olduğunuz için gerçekten çok gururluyuz. Sanal Formula 1 turnuvamızı izliyorsunuz. 21 pilotumuz mücadele edecek 2017 sezonunda turnuvamızda. Şu anda sezonun ilk yarışı Avustralya Grand Prix'sinin sıralama turlarını izliyorsunuz. 18 dakikalık tek seans üzerinden gerçekleştiriyoruz.
Turnuvanın gereği olarak hava durumları tamamen random olarak düzenleniyor. Yani hava durumunu oyun simülasyon kendisi belirliyor. Pilotların hiçbir şekilde yarış öncesinde bundan haberleri yok veya özellikle yarış yönetimi olarak biz hava durumunu belirlemiyoruz. Bu nedenle pilotların hepsi kendi ayarlarını hava durumuna göre yarış içerisinde yapmak zorundalar. Serdar Kılıç'ın aracındayız şu anda Force India'da, yanından Sabri Demir geçti. Bu arada pist dışı ziyareti gördük. Tabii sıralama turlarının yağmur altında yapılması oldukça önemli. Görüyorsunuz yolda tutunmak ne kadar zor. Her ne kadar sanal bir turnuva olsa dahi oldukça zor kullanım anlamında. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Biliyorsunuz 21 Nisan'da TÜYAP'ta İstanbul'da İstanbul Auto Show başlayacak. Orada Motorsport ve Motor1.com olarak bizim de bir standımız olacak 4. salonda. Oraya şu an turnuvaya katılan sistemin aynısını, aynı ekipmanı getireceğiz. Sizler de orada bu yarışı bizim standımıza uğrayarak deneyimleyebilirsiniz. Orada ne kadar zor olduğunu göreceğinizden emin olabilirsiniz. Bu arada hemen turlarımıza bakalım. Yarış merkezimizden kim ne yapmış? Mehmet Bayrak'ı görüyorsunuz şu anda. Derecesi 1.40 civarında dönüyor pilotlar. En iyi derecesi geçiş lastikleriyle Mehmet Bayram 1.40. İkinci sırada Erdem Akyol var. 1.49.92, ne kadar zamanlar birbirine yakın görüyorsunuz. Cem Korkmaz geçen sezonun şampiyonu Cem Korkmaz 1.41.247 ile şu anda 3. sırada. Sıralama turlarında da artık sona doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Pilotlar birer birer pist dışı ziyaretlerini yapmaya başladılar. Gerçekten çok zor pist üzerinde tutunmak. Burak Pala'nın aracındayız. Ferrari'den Sabri Demir'e konuk olalım. Sabri Demir Mercedes'te şu anda pist dışında yakaladık onu. O da pistte tutunmakta zorlanan isimlerden birisi. Yaklaşık 5 dakika sonra sıralama turları tamamlanacak. Pole pozisyonunu kazanan pilotu öğreneceğiz ve hemen ardından formasyon turu ve formasyon turunun ardından da 5 kırmızı ışığın sönmesiyle beraber Motorsport.com, Ortombo.com Yarış Akademisi Sanal Formula 1 turnuvasının ilk yarışının startını sizlerle birlikte vereceğiz. Gene turnuvanın yeni isimlerinden biri Semih Çelik, McLaren Honda'dan kendisini izliyoruz şu anda. O da geçiş lastikleriyle pist oldukça ıslak. Bu arada tabii biz sıralama turlarıyla yarışı aynı gün yaptığımızdan dolayı Aslında ertesi gün, fakat 5 dakika sonraki ertesi günden bahsediyorum. Hava şartları Avustralya'da aynı olmayabilir. Bakalım yarış simülasyon anlamında hangi hava şartlarında yarışa başlamamıza izin verecek. Ön tarafta da Mecit Yılgın'ı gördünüz Renault'dan. Seçkin Semih Çelik şu anda pit alanına geldi. Başka tur atacak mı bilmiyorum ama bu arada sıralama turlarını da tamamladık. Birazdan bu arada Cem Korkmaz 1.40.597 ile en hızlı tur zamanını eline geçirdi. Seansın bitiminde Cem Korkmaz gene klasını gösterdi ve şu anda pole pozisyonunda gibi gözüküyor. Tekrar yarış merkezinden kontrol edelim dereceleri. Evet, Cem Korkmaz'ı görüyorsunuz, 1.40.597'lik derecesiyle en hızlı turunu yaparak şu anda ilk sırada gözüküyor. İkinci sırada Ferrari'den Mehmet Bayrak, üçüncü sırada Erdem Akyol var. Dördüncü sırada Burak Pala, Ahmet Ertürk'ü görüyorum Red Bull'dan, o da beşinci sırada. İsmet Şencan Williams Racing'den 6. sırada gözüküyor. Bakalım son turlarını tamamladıktan sonra sıralama turlarını, sonuçlarını birlikte göreceğiz. Artık pilotların pistteki turlarını tamamlamalarını bekliyoruz. Ahmet Ertürk Red Bull'dan görüyorsunuz şu anda son turunu atıyor. Bu arada yarış simülasyon anlamında hasar olarak açık. Pilotlar en ufak bir problemde, pist dışı ziyaretinde veya temasta aracına hasar verebilir ve yarış dışında bulabilir kendisini. Bu nedenle konsantrasyon anlamında oldukça önemli pilotların pistte tutunmaları. Nasıl ayar yapıyorlar? Hafta içinde antrenman yapıyor pilotlarımız yarışılacakları pistte ve kendilerine göre en iyi sürüş stilini bulmak zorundalar. En iyi setup dediğimiz ayarları bulmak zorundalar. Bunlar zaten tur derecelerinde direkt olarak ortaya çıkıyor. Sanal turnuva olmasına bakmayın. Tur dereceleri gerçekten pilotların birbirlerine çok yakın. Bir saniyelik dilim içinde sıralama turlarında pilotların zamanlarını görebiliyoruz. Geçtiğimiz sezon bunları birçok defa karşılaştık. Bu sezon hatta zamanlar biraz daha birbirine yakınlaşabilir. Cem Korkmaz bir tur daha attı ve 1.45.123 ile zaten kendisinde olan en hızlı tur derecesini biraz daha geliştirdi. Artık seansın sonuna geldik. Birazdan sıralama turları için damalı bayrak sallanacak ve formasyon turu için biz de geri sayımı başlatacağız. Evet, bu arada bazen bu tarz oyunla alakalı bağlantı sorunları yaşayabiliyoruz. Şu anda seansın sonunda oyun kendisini toparlayabilirse birazdan formasyon turuyla başlayacağız.
Evet, gördüğünüz gibi sıralama turları tamamlandı. Cem Korkmaz ilk sırada pole pozisyonunda yarışa başlayacak. Hemen arkasında Ferrari'den Mehmet Bayrak, Erdem Akyol'u görüyorum 3. sırada. Gerçekten bu üçlü start anlamında oldukça heyecanlı anlar yaşatacaktır bize birazdan. Erdem Akyol McLaren Honda'dan 3. sırada, Ahmet Ertürk Red Bull'dan 4. sırada tamamladı sıralama turlarını. Burak Pala ve diğer pilotların şimdi oyun anlamında bağlantılarının sağlanmasını bekliyoruz. Birazdan tekrar birlikte olacağız.
Okay, how was the pull away? You'll have a